Evet, bu bir Bluetooth kulaklık değil. Bugünkü inceleyeceğim ürün kocaman kutusuyla A yüz bire gelen bir airfryer. Onvo Airfryer. O V F R Y sıfır altı. Merhabalar, ben Taha, Bay Taha kanalındasın. Bluetooth kulaklık incelemiyorum diye kanalın dengesi şaşmaz değil mi lan? Oğlum zaten ben başından beri söylüyorum, bu bir teknoloji kanalı yani, kulaklık kanalı değil. O zaman incelemeye başlayalım. Bu Airfryer'ı A yüz bir'den iki bin dört yüz doksan dokuz liraya aldım.
It sound right, boy.
Bak bu da belki inanmazsın diye fişi. Bu Airfryer'ın en büyük özelliklerinden biri geniş haznesi. Bak şurada gösteriyor. yüzde seksene kadar daha az yağ kullanımı ki zaten biliyorsun normal bu. Bu bir airfryer. sekiz litrelik kapasitesi, bu gerçekten büyük. Hatta altında da extra extra large kapasite diye yazmışlar. İngilizce, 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 Türkçe. Dokunmatik dijital ekran, ön ayarlı pişirme modu sekiz tane. Bulaşık makinesinde yıkanabilir sepet. Kutunun şöyle önünü çevireceğim. Orada fotoğraf daha net. Çevirebilirsem çevirdim. Fotoğraf daha netti. Kamera gitti ama. Hello. Kamerayı düzeltip geliyorum.
A few moments later.
Evet, kamerayı düzelttim. Gördüğün gibi kutunun ön yüzü de bu şekilde. Şurada aynı özelliklerini tekrar yazmış. Şimdi şu kutu boyutlarına bir bakalım. Sağdan sola kırk bir santim, yukarıdan aşağıda kadrajın dışına çıktı ama kırk santim. Bu kutunun ebatları, zaten cihazın ebatlarına da ayrıyeten bakacağım. Şu içindeki malzemeyi çalkalamadan bir sağına soluna bakalım şunun. Oo. Burada bu airfryer'la yapıldığına pek de inanamadığım bir kızarmış tavuk var. Ama tavuğu, patatesi falan ben de yapacağım. Nasıl bir sonuç çıkardığını sen de göreceksin.
Şöyle bir tur daha çevirelim.
Burası da bir önceki yüzüyle aynı. Bir tane de patates kızartması görseli koysaydınız ya. Benim için önemli olan patates kızartması görseli. Çok seviyorum aga. Tamam, o zaman airfryer'ı kutusundan çıkartabilirim. Lan bunu kaç kere çevirdim böyle ya.
Right, boy.
Kutuyu bir o tarafa bir bu tarafa çevireceğim diye terledim. O zaman hazırsan Onvo Airfryer O V F R Y sıfır altıyı kutusundan çıkarıyorum.
Onvo, onvo, onvo.
Neydi öyle bir ozmo mu vardı? Evet, açıyoruz kutuyu. Kutuyu açar açmaz koruma köpükleriyle karşılaşıyorsun. Şunu çıkaralım. Koruma köpüğü bir, at. Oralarda bir şeyleri dağıttım ama. Şu airfryer'ımızın kendisi. Bunu da çıkarıyorum. Çıkaracağım lan. Bunu da çıkarıyorum. Şimdi çıkarıyorum. Göreceksin. Evet, bunu çıkaramadım. <laughs> Şurada bir tane kullanım kılavuzu var. Bunu çıkardım. Bu kolay. Bunu şöyle kenara koyup airfryer'ı çıkarıyorum. Oğlum bunda tutacak hiçbir yer yok ya. <laughs>
Çok mu komik? Çok mu komik?
Hmm, çıkaramadım. Şimdi çıkarıyorum.
Evet, çıkardım. Burada bak. Kutunun içinde başka bir şey kalmadı. Bir tane daha köpük var. Bakayım altında bir şey var mı? Hiçbir şey yok gördüğün gibi. Tekrar koyuyorum içine. Kutuda bir şey var mı? Yok. At. Nereye düştü lan o? Evet, bu da airfryer'ımız. Üstüne bir poşet daha kapatılmış. Onu da çıkarıyorum. İlk defa bu açıdan çekiyorum ya, sürekli netleme problemi yaşıyorum. Şöyle çevireyim, airfryer'ı sen de gör. Tada! Bir dakika kıracağım. Oğlum biz ne güzel kulaklık inceliyorduk. Küçücük avucumuzun içi kadar kulaklıklar. Evet, airfryer'ın ön yüzü de bu. Şu mavi gördüğün yerler aslında şu renk, yani gri. Ama üstüne mavi bir jelatin yapıştırılmış. Onları çıkarıyorum. Oba! Güzel bir hissiyat vermiyor mu ya? Nice. İşte koca yürekli, koca hazneli airfryer. Onvo neydi? F R Y. Onvo O V F R Y sıfır altı. Piyasadaki muadillerine göre fiyatı ucuz ama görüntüsü de bayağı şık. Ama galiba airfryer'ın böyle incelenmemesi lazım kulaklık gibi. A yüz bir'de Homend marka bir tane airfryer vardı. Onun da haznesi ortalamanın üstündeydi. altı nokta iki miydi? altı buçuk muydu? Öyle bir şeydi. Ben onu gözüme kestirmiştim ama artık A yüz bir'dekiler dostumuz oldu. Bay Taha Bey dedi, ondan alana kadar bundan almayı düşünmez misiniz acaba dedi. Niye olduğunu sorunca da Onvo markasının piyasaya yeni girdiğini ve bayağı iyi işler yaptığını söyledi. Bir de sekiz litrelik hazneyi duyunca atladım zaten. Onvo, Onvo, Onvo. Şimdi şunları bir at. Şu kullanım kılavuzuna çok hızlı bir göz gezdirelim. Özellikleri neymiş ona bakmak için. iki yüz yirmi iki yüz kırk voltaj arasında çalışıyormuş. bin sekiz yüz wattlık gücü var. Pot kapasitesi sekiz nokta sıfır litre. kırk ile iki yüz derece arasında ayarlama yapabiliyormuşsun. bir ile altmış dakika arasında da zaman ayarlaması yapabiliyormuşsun. Onun dışında burada parçaları göstermiş.
İlk kullanımdan önce kullanıma hazırlama, temizlik ve bakım talimatları,
Burada bir de hangi yiyeceklerin hangi miktarlarda, ne kadar zamanda ve hangi derecede pişeceğine dair bir tablo verilmiş. Ben şimdi pişirme işlemi yaparken buradaki verilere dikkat edeceğim ama pişirdikten sonra reel verileri de sizinle paylaşacağım.
temizlik ve bakım talimatları, geç, sorularınız, önerileriniz.
Bunun yani Onvo markasının birçok yerde servisi de varmış. O yüzden çok da sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. O zaman şöyle makinayı şu kenara koyup haznesine falan bakalım. Ama üstünde de şu plastikten varmış, onu da... Tamam, şimdi şu haznesini çıkarıyorum. Haznesi bu şekilde. İçine pat pat koymuşlar. Bu da buradan çıkıyor. Bunu çıkarmak için de şunu ileri itip şuradaki düğmeye basman gerekiyor. Düğmeye bastım, kaldırdım.
It sound right, boys.
Evet, iç haznesi de bu şekilde. Dediğim gibi hazne olarak bayağı geniş. Mesela benim elim de normal ellerden biraz büyüktür. Şöyle hesap et işte. Ya da standart bir şeyle hesap et. Bilmiyorum. Şu metreyi al. Al. Bak metre kayboldu içinde. Şuna galiba pot mu deniliyor? Buna sepet, buna da wok mu deniliyor? Pot neye deniliyor o zaman? Neyse işte pişireceğin şeyleri şunun içine koyuyorsun. Ondan sonra bunu yerine yerleştiriyorsun. Sonra getirip makinenin içine yerleştiriyorsun.
Şu üst tarafının kenarları hava girişi olarak kullanılıyormuş. Yani bunu alıp mutfağa koyduğunda üstüne dantel mantel serme gözüm. Yakarsın yemin ediyorum, parçalarsın malzemeyi. Yatıracağım gene. Yatır kaldır yatır kaldır. Yeminle terledim. Elimde kalmasa la bari böyle yaparken. Tamam, yine önceki haline çevirdim. Niye çevirdim? Bu sefer de fişi takıp dijital ekranını falan test edelim. Bu fiş, bu da priz. Getirdim. Hizmette sınır yok bizde. Açıldı. Sinyal sesini duydun zaten. Ne oldu? Sadece şu ortadaki power butonu yanıyor. Basayım mı? Bir şey olmaz değil mi lan? Basıyorum. Bir şey olmadı. Bir kere bastığımda üst tarafta derecesi görünüyor. Alt tarafta zaman ayarlayıcısı. sekiz tane ön pişirme modu var yazıyordu. Onlar da bunlar işte. Şu patates kızartması. Şu başka bir şey. Bu başka bir şey. Tavuk galiba. Bu et. Bu ne bilmiyorum. yetmiş derecede on iki dakika. Bu hiçbir şey pişirmez ki. Isıtmak için falan mı acaba? Şurada balık var. Pasta var. Kek var. Burada da böyle kıskaçlı bir canavar var yani.
Kıskaçlı bir.
Karides mi? Yengeç mi? Akrep mi? Bu neyse işte ondan var. Gördüğün gibi seçtiğin pişirme moduna göre sıcaklığı ve zamanlayıcısı değişiyor. Mesela diyelim ki patates kızartacaksın. Aga çok seviyorum bu arada. Şuna basıyorsun bir kere. iki yüz derece on beş dakika diyor. Sen bunu kafana göre de değiştirebiliyorsun. Bak buradan sıcaklığı yükseltip alçaltabiliyorsun. Yükselmiyor çünkü iki yüzde zaten düşürebilirsin. iki yüzde tekrar al. Şuradan da zamanlayıcıyı artırıp azaltabiliyorsun. Mesela yirmi dakikada tam istediğin gibi olmuyor. Sen tutarsın bunu yirmi beş dakika yaparsın. Çat çat pişirirsin. Sonra afiyetle yersin. Acıkmadık mı peki ya? Şimdi buradaki ayarlamalarını yaptıktan sonra şu tuşa bir kere daha basarsan artık içi ısınmaya başlıyor. Basayım mı? Yok lan. Basayım mı lan? Basıyorum. Çalışmaya başladı bak. Sesi de bu şekilde. Çalışma sesi birazcık yüksek. Ama diğer airfryer'lara göre yüksek demiyorum ha. Başka airfryer denemedim ben. Başımıza bir şey gelmesin diye durduruyorum. Ben durdurdum. Burada dönüyor gene pervane. Bu ne zaman duracak lan? Bu da benim zamanlamam bitti. Yemeği çıkartabilirsin ötüşü. İşte bu şekilde yemeğini hazırladıktan sonra şuradan hazneyi çıkarıyorsun. Bu arada içi sıcak ha. Aman dikkat beyler, hanımlar. İçinden sıcak sıcak çıkarıp şöyle elinizi kolunuzu buralara değdirmeyin. Yanarsınız alimallah. Bak hazneyi çıkardığında da içi bu şekilde. Şimdi normal şartlar altında bu video bitti. Şöyle bitirmeden bir de cihazın ölçüsüne bakalım. Yukarıdan aşağı otuz üç santim, sağdan sola da yaklaşık otuz santim. Tabanda kapladığı alanı da söyleyeyim. otuz iki santime otuz bir otuz iki santim. Yani makinenin kutusu makineye göre bayağı büyükmüş. Şimdi normalde video burada bitti ama ben bununla bazı denemeler yapacağım. İşte bir patates kızartması yaparım. Tavuk falan yaparım. Onların verilerini de ekrana yazacağım zaten. Ayrıca tam böyle airfryer'dan çıkardığım anı da göstereceğim. Bir de karşınıza oturup şapur şupur yemem yok mu? Ben genel olarak fiyatına göre tasarımını ve malzeme kalitesini uygun buldum. Hatta tasarım olarak söyleyecek hiçbir şeyim yok. Bayağı iyi bence. Malzeme kalitesi de fiyatına göre fena değil diyebiliriz. O zaman hadi gidelim karnımızı doyurmaya. Son olarak videonun sonunda konuşmayacağım için burada konuşuyorum. İzlediğin için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi yemek zamanı.